E C Gaming'ten hepinize merhabalar. Ben Carmdamavoo ve bugün Jhin oynuyoruz. Hem de Urf modunda. P B'ye tekrardan Urf geldi. Ve seçmeli Urf. Yay. Kayn dönüşümün ortasında. Evet, seçmeli Urf. Bizim seçtiğimiz karakterleri Urf. Ve ben geçen seferki seçmeli Urf'ta sadece Jhin oynamıştım. Çünkü aşırı zevkli. Şimdi neden zevkli? Çünkü sadece koşturuyorum. Ve hiçbir güç beni yakalamıyor. Hareket hızını görüyor musun? Aa, oyun gitti. P B'de olduğu için böyle bağlantı problemleri, pingler olacak. Ama normal sunucuya geldiğinde mutlaka denemeniz gereken bir zevk. Koştur koştur. Tabii şu an o kadar hızlı değiliz. Ama ileride göreceksiniz. Şimdi ürünlerimi de buraya koyarım muhtemelen. Bu ürünler sadece koşma ürünleri. Hasarımız böyle full ebedi kasan Jhin'ler kadar olmuyor ama full ebedi kasan Jhin'lerden on kat daha hızlı oluyorsunuz. Ve sadece koşmayı seviyorsanız mutlaka bir deneyin. Böyle hiçbir şekilde yakalayamıyorlar falan. Olay da şu. Jhin pasifi kritik vuruş yaptığında hareket hızı sağlıyor ona. Bakıyoruz pasifimize. Kritik vuruş ihtimali ve saldırı hızıyla verdiği hareket hızı artıyor. Olay şu. Kritik şey saldırı hızı kazıyoruz. Saldırı hızı kastığımız için hop bir dakika. Tamam. <laughs> Yakalayamıyor. Bunun gibi bir şey olacak. Ops. Bir base atayım çok seri. Şimdi saldırı hızı kasıyoruz. Saldırı hızı kasıyoruz. Kritik vuruyoruz. Kritik vurunca hızlı koşuyoruz. Hızlı koşunca yakalayamıyorlar. Olay zaten hızlı koşmak. Ee, birazcık ping var. Nereye attı onu? Ee, ne oluyor? Bağlantı gidiyor. Gitmesin. Bunun yanında ürünlerden de işte mesela keskin sağanak aldık. Keskin sağanakta da bize hareket hızı veriyor bir vuruş yaptığımızda. Şey pardon, saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı daha çok hareket hızına dönüşüyor. Gel bir şey deneyeceğim. Tamam. Bunlarda bulut pelerin çok önemli. Çok kritik. Bu eski şeyde yoktu. Önceki seçmeli yoksa bulut pelerini böyle değildi. Ay. Ulti atınca bufflıyordu. Şimdi bakın. Buraya E ekleyeceğim. Bir sürü. Adam geldiğinde bir sıkacağım onlara. Sonra tutacağım adamı böyle. Gerçi ben sıkmayacağım. Adam bunda çalıştırınca ben sabitleyeceğim. <laughs> Konuşamadım. Biz bayağıdır video çekmeyince paslanmışım.
Ne oluyor botta? Karşı takım çok fena, biz de fenayız. Zaten seçmeli Urf. Herkes fena. Ya buralarda çok bir şey yok tabi. Ben birazcık saldırısı <laughs> buildleyene kadar. O ne öyle? Hop. Ay. Ama pislik yapacaksın. Hadi yakala. Aha. Hiç böyle hayal etmemiştim. Hem de hiç ya. Üzüldüm. Neyse erkenden bombardıman veya hayalet veya bombard bombardıman iyidir. Bombardıman candır. Ayakkabı alıyorum ama muhtemelen ileride satarım. Çünkü ayakkabının verdiği hareket hızından daha fazla hareket hızı kazanacağız bir yerden sonra. Yani şeyler, saldırı hızımız o kadar fazla oluyor ki. Ama bu eş birazcık üzüyor beni. Peki benim de ona W atmam yok mu? Ben de onu da arayayım. Buraya gelen sakat kalır. Hadi bakalım. Hop. Ya şimdiden aslında hareket hızımız fena değil. Ama yani normal oyun için fena değil. Şimdi bana ulti atsa. Hop. Şaka mı bu ya? Hop. Hadi. Hadi crit. İşte şöyle bir problem var. yüzde yüz kritik olana kadar e, sıkışıp ölüyorsunuz genelde. Çünkü şimdi üçlüye gideceğim. E, yüzde yüz kritik olun, yani karakter kritik vurduğunda hızlanıyor. yüzde yüz kritik olmadan hızlanamayabiliyorsunuz. Tabi bu adam beni üzüyor. Ben başka lane'e gittim. Bence bota insem daha iyi. Tamam tamam. Şimdi güzel şeyler göstereceğim. Birazdan. Böyle birazcık daha kasmam lazım işte. Eşyaları kasana kadar. Şeyden bahsedelim. Ee, neden Urf'ta, neden normal oyunda da yapılır bu diyenler için. Urf'ta gördüğünüz gibi e, saldırı avantajında yüzde elli artış. Hatta menzilli şampiyon için yüzde yüz. Yani saldırı hızınız eşyalardan aldığı saldırı hızı sadece eşyalar da değil. Her türlü saldırı. O ne ya? İşte her türlü saldırı hızı buff'ında iki kat daha fazla alıyoruz. Menzilli olduğumuz için. Boom. Hadi.
Ama hayallerimle oynuyorlar ya. O ne? Bağlantılar kopuyor bir anda bağlanıyor. Yani işte bağlantı problemleri oluyor. Da bot lane daha kansermiş. Yavaşlatıyor falan ya. Eee Miss Fortune. İyi vurdu yalnız. Yani zorlu bir şey olacak. Ama ben size o hareket hızı şeyini göstereceğim maç. Yani şimdiden yaklaşık şöyle bir hareket hızımız var. Ki bu hayalet falan basınca daha fazla olacak yani. Bu pelerin sayesinde. Ama işte Malzahar'ın... Ya sen niye buradasın? Neyse neyse tamam yapacağız. Kasıyoruz şu an. Mesela Urf'ta Garenlerden falan bıktıysanız bum. Sık sık sık. <gasps> İptal ettim düz vuruşumu. Aa, çok kötü oldu. Aslında Arkan'a gitsem daha iyiydi ya. Üçlü, üçlüdeki mantık da şu. Ağır kan hareket hızı veriyor. Sokarca saldırı hızı veriyor. Ayrıca yüzde kırk saldırı hızı çok yüksek. Mesela bombardıman bile yüzde otuz veriyor. Tapta kim var? Hayır. İleri atlasaydım. Tap, Maokai, Ekko. Hmm. Aslında üçlüden önce biraz daha kritik ihtimali iyi olabilirdi. Hop. Oyun boyu sadece ulti R atıyor değil mi? Üh. Ayrıca hareket hızını almanın bir yolu da W adamları sabitlemek. O ne? Öldü. Ya şimdi öncelikle bu taktik kesinlikle çok etkili değil. Genelde maçı kaybediyorsunuz zaten. Ama eğlenceli. Her oyun keyif alıyorum. Evet, şimdi kaosa doğru gidiyoruz.
Hemen koşuyoruz. Koşmaca. Yavaşlattım. Yalnız adamın böcekleri oyunu bitirmez. Koş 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 koş. Oy. Genelde de şey, şöyle bir şeye ihtiyaç var. Bazen de her zaman çok hızlı koşamıyorsunuz. Çünkü vuracak bir şeye ihtiyacınız oluyor genelde. Bir şeye vuramazsa koşmuyor karakter. Bir şeye vuramazsa... Ay. Uf, ne yaptın bir sor şunu yavaş ya. Patır patır vurdu herif. Tabii Kayn o kadar <laughs> kırılgan değil. Neyse üçlü bitti. Şimdi daha çok kritik. Ama ebedi değil. Runaan. Ee, yazamadım. Runaan çok güzel bir eşya bu build için. Bu normal oyunda da Runaan'la yapabilirsiniz. Hem yüzde yirmi beş kritik veriyor hem yüzde kırk saldırı hızı, bir de hareket hızı da veriyor yüzde yedi misler gibi. Ben biraz daha farm'a yatayım. yüzde yüz kritik olunca çok güzel oluyor. Hiçbir şekilde tutulamıyorsunuz. Yani yakalanamıyorsunuz daha doğrusu. Ya oğlum karşı takım çok fena ya. Kim bu? Ay hayır. İşte bu. <laughs> İşte bu. Olay bu. Şimdi bir daha tutacağım. Ay tutamadım. Tutamadım. Olay bu. Yakalayamadım. Yeterince keyifli. Bir yerden sonra tabii şey oluyor. Gerçekten çok hızlı oluyor. Adamlar o kadar kolay oynatıyor ki. Tabii ping'in de etkisi var şu an. Ping'le çok çalışmıyor. Yani zor oluyor biraz. Yani düşünsene yedi yüz yirmi hareket hızı düz vuruştan sonra. Şuna vurayım. Kritik. Hareket hızı. Aha. Ben tepki veremedim. iki yüz ping oynadığımız için de, yoksa onu vurup kaçabilirdim bence. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Runa'ya devam. Bu ilkte üçlü kuvveti o kadar erken almanız gerekmiyor. Çünkü üçlü kuvvet güzel ama biraz daha ileride geciktirilebilir çünkü kritik kritiğe ihtiyacı var karakterin. Belki üçüncü veya dördüncü item olur. Oraya bir ulti sıkmam var. <laughs> İyiymiş. Tamam.
Şimdi sonuçta oynayacağım, tek yiyeceğim. Hazır mısınız? Bum. Ama ne oldu orada? Mermim nereye gitti benim? Q basmadım. Ama kırmızıya Q attı karakter. Veya ben çok yanlış algıladım. Orayı kesinlikle izleyeceğim. Kırmızıya vurup hareket hızı almaya çalıştım ama Q attı sanki kırmızıya. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Kardeşim ebedi nerede? Ebedi yok. Hop. Bari bir tane daha vursam. Koşuyordum ne güzel. Kritik var. Böyle koşuyorsunuz işte. Ama sürekli fight'ta. İşte bunun için bir her vuruşumuzun şey yapması lazım. Kritik ama. Hadi. Çok sabitlediler. Çok sabitlendim. Ya normalde cıva yatağını tercih etmiyorum ama son eşya cıva yatağını alamıyorum. Çünkü çok C C var. Arındırım var ama yeterli olacağını zannetmiyorum. Ayrıca bu adamın ultisini arındırla silemiyorum. Bir birkaç tane daha bulut ejderi çıksa güzel olurdu. Böyle bulutun ruhu falan olunca. Gerçi ultiyle hızlandırıyor ama öyle düşününce o kadar da işe yaramıyor. Bu arada hani normal şu an hiçbir şey vurmamış halimle bile beş yüz yirmi sekiz iyi bir hareket. Tabii <laughs> bir şeye vurunca yedi yüz doksan. Aha, evet. <laughs> Tamam. Bunun etrafından dolaşıyorum adamın ultisini. Böyle oynatacaksınız işte adamları. Çok zevkli. Hemen. Bakın mermim yoktu. W atıp aldım asist şey pardon. W tutturdum. Hareket hızını W ile aldım. Bu nasıl tutmadı ya? Ah! Niye öldü? Eko atlamış.
Ama güzeldi yani. Gösterebildiğimi düşünüyorum. Olay bu yani. Adamları oynatıyorsunuz. Orada mesela Maokai'yi oynattığımız gibi. Yani adama vurup ultisinin etrafından dolaşacak kadar. Maokai ultisi gibi ultinin etrafından dolaşabiliyoruz. İkinci vuruş atarak. Bir işte mermi bittiğinde ve vuracak bir şey olmadığında sıkıntı yaşıyor. Onu da şu şekilde çözebiliyoruz. Bir tane daha kritik eşyası lazım. Muhtemelen bir tane daha Runaan alacağım. Aslında statik de iyi ya. Bir Runaan daha mı statik mi? Statik alalım. Tabii şu an alamıyormuşum. Olsun. Statik iyidir, severiz. Ya hasarımız böyle a, tamam az değil ama çok fazla da değil açıkçası. Yani full ebedi kazancından muhtemelen daha çok vuruyordur. Vurur yani. <laughs> Vuruyor, vuruyordur değil, vuruyor direkt. Ama Maokai'yi oynatmak istiyorum hazır spellerde varken. Ah, kritik vurmadı bakın. yüz yetmiş beş kritik var, vuramadı. Onu bir tutayım şöyle. İşaret gitti adamımızın. Bir de yavaşlatan şeyler birazcık sıkıntı. Tabii dördüncü vuruşunuz kesinlikle kritik vuruyor. Hani ihtimal önemsiz. O yüzden dördüncü vuruşunuzu önemli. Bir ne oluyor? Hmm. Ay yap. Çok arındırı basıp bir anda çok fazla hareket hızı almıştım. Orada kaçabilirdim ya. Q'sunun dönüşünü öldüm. Evet. yüzde doksan beş oldu kritik ihtimalimiz. Herhalde artık böyle vurunca koşabilir. Evet, geri geldik. Hayır, onu ben aldım. Boom. Yakalayamazsın ki. Boom. Boom. Koşturmacalar. Keskin sağanak da güzel olurmuş. Genelde ayağı çabukla deniyor oynuyordum da. Keskin sağanakla da güzel.
Dördüncü vuruşunuz her zaman crit. Normalde kulelere crit vuramıyorsunuz. Ama işte şimdi dördüncü vuruşuyla kuleye vurup herkesi alabilirsiniz. Hemen crit vuralım. Hemen mağazalar aynen. Boom. Koştur. Sık. Sıkamadım. Vur. Kaç. Demin yüzde beş ihtimalle crit mi kaçırdım? Aa, totem. Görüş. Ya sürekli bir şeylere vurması lazım karakterin. Yani geliyorum oraya.
Hala en büyük
Ay.
sanatına hayran.
Ulti deyince ulti yok.
Başkası.
Ultiyle çalmam yok mu peki? Ay görünüyormuş. Kaçarım ki. <laughs> Hareket hızına bak. Ay. Çok ucundan yedim ya. Kesinlikle ayakkabıyı satıp civa yatağını alacağım. Normalde ayakkabı yani bir runanda veya ayakkabı da güçlü oluyor da. Ay ne yapayım? Ha, oyun bitiyor. Ay çok can full ederim. <laughs> Herif oyunu bitirdi. <laughs> Oyun bitti. Şimdi dümdüz gelip oyunu bitirecek değil mi? Neyse, my time has come. Şimdi ben bitireceğim oyunu. Böyle buradan gideceğim. Şey çok güzel oluyor backdoor atarken. Gidiyorsunuz, Nexus'a vurup etrafına dönüyorsunuz. Yakalayamıyorlar genelde. Yalnız ben bunu alamam tek başıma. Bizimkilerin yanına ineyim. Hmm, okey. Oyunu bitiriyorlar. Bitirir muhtemelen, yetişemem. Neyse, güzeldi, ben taktiği gösterebildiğimi düşünüyorum. Bunun T R'ye gelince mod muhtemelen bir iki hafta içinde T R'ye gelir. T R'ye gelince kesinlikle tekrar oynayacağım yine. Kesinlikle çok daha güzel olacak, emin olabilirsiniz. Bu şimdilik bir ön gösterim.